Hadi şuna bir bakalım.
Hı.
Neymiş bu? TikTok en yeni akımlar, eğlenceli videolar. Aa, osuruk sesi buradan gelmiş lan.
Ha? Bilal açma sen de çekek bunu böyle.
Ne?
Çekelim. Hadi.
Bak bunu ne, ne yapacağız biliyor musun? Bunun asıl olayı şu. Şarkı çalıyor ya.
Heh.
İstersen daha yakın durabilirim dediğinde böyle direkt böyle burnuna yapışacaksın. Böyle öpecekmiş gibi.
Kimle çekmek istersin bu videoyu?
Ha. Yani bana olur. Fark etmez yani öyle.
Az önce benle de benim bundan haberim yok.
<laughs> Yani önemli olan rating.
Ben bu şarkıyı bilmiyorum mesela.
Hangi şarkıyı ben duymadım ama. İstersen daha iyi ha biliyor musun?
Sen nereden biliyorsun bunu?
Patronun şarkısı bu ya, ben biliyorum bunu.
Patronun şarkısı.
İstersen
Ben de
Hmm, ben bilmiyorum.
daha yakın olabilirim.
akımlardan.
Yanında yanında olabilirim. Öyleydi.
Pelin abla sevgili olalım. Ben yayın açayım. Sen beni hostla ünlü olayım. Sonra ayrılalım. Siperaktif mümkün değil.
Bir şey söyleyeyim mi bak. Dur ben bir deneyeyim mi?
Ben daha ben kendim yeterli ünlülük oranına sahip değilim bir kere. Anladın mı? Ben sahip olayım sonra bilemiyorum. Sonra bilemiyorum. Sonra ben şey değil mi? Para karşılığı abi. Şey böyle naylon ilişkiler. <laughs> Saçma sapan. Çok bilmiyorum. Böyle şeyler bana inanılmaz geliyor ya. Mesela ben arkadaşıma desem ki seninle böyle video çekelim. Hayatta çekmesi hiçbir arkadaşım. Bir tanesi bile. Üf, saçmalama derler.
Bu arada ben kılımı kıpırdatmam ha. Ama yapmamış ki bunlar olmaz.
Oy.
Loca. High as a kite, never sober.
Ben bunu oy ben bunu görmedim mi lan?
Oo. Abla bir dakika, annem gelmişti, bir geri alsana.
Allah gördüm ben bunu. Dur dur.
Allahu Ekber.
Ben bunu gördüm.
Anne niye bölüyorsun videoyu ya?
Yalnız
Tamam anne ya.
abla da ablaymış inşallah. Güzel dans ediyor. Keşke ben de böyle dans edebilsem.
Maşallah. Ma- Ay yazık çete de drop girmiş. Kıyamam.
Ha tüh ya ulan var ya.
Kıyamam ya. Takılmış işte görüyor musun?
Drop me.
Görüyor musun? <laughs> Kendinden geçer mi?
<laughs> Sen inşallah düştü.
Ben bunu izledim gibi hatırlıyorum. altmış dört.
Ben de izledim diye hatırlıyorum onu.
Loca.
Ben bunu net izledim ha bak bu videoyu gördüm en azından. Sonraki ne abi? Dur sonrakini bir görmem lazım.
Dur dur bakma erkenden dur.
Dur sonrakini bir görmem lazım. Dur.
Ama
Bak bana, ikimiz yan yana, can cana, geriye bak.
Allah.
Sen Allah mı dedin Bilal?
He.
<laughs> He yalnız nerede bir anda şey mi geldi, his mi geldi?
<laughs> niye öyle bir şey dedin? Eee
Ben bunu izledim.
Allah Allah.
Bakışına Allah dedi de var.
Ben mesela bunun altmış beşi var mı? altmış beşi varsa bunun altmış beşine bakalım.
Aa biz bunu izledik ya harbi.
Ben bunu izledim. Dur.
Dur. TikTok.
Oğlum ta on Temmuz'da izlememiş olma ihtimali yok yani.
altmış beş, altmış sekiz.
on Temmuz videosu.
Evet.
Ne bu? Ama altmış sekizi de var ha.
TikTok yeni akımlar.
TikTok en yeni
Var
yedi ay önce
akımlar,
mı?
diyor ya.
eğlenceli videolar. yedi ay
Bu o değildir, o
Güldürme
önce.
değildir.
garantili.
Bu o değildir. Bu farklı bir şey olabilir.
Dur bir şey buldum.
yedi ay önce çünkü. Bu arada ben sana moderatör sohbetten attım ha onu. Oradan bakabilirsin.
Neyi attın mod sohbetten?
Videoyu videoyu direkt.
Dur bekle. Sonra alırım ben onu. Sonra alır bakarım.
Tamam.
<clears throat>
Akım mı kalmadı, ne oldu ya? Piyasaya mı giremiyor?
Ne bununla böyle yani? Bu ne? En eğlenceli, en güzel TikTok videoları.
Seni seviyorum, bunu tüm dünya alem duysun. Dilerim Allah'tan ömrüm kollarımda son bulsun.
Üç kız bul, böyle video çekeceğiz.
Abi hepsini izlemişim geliyor gibi geliyor biliyor musun? Ne oldu lan?
Oğlum direğe yazık lan.
Ne oldu şu an?
Çocuğa amel defterini kapattı. Niye kapattı bilmiyorum. Yengeye usta dedi galiba.
Ne mevzu ne ama yani çocuk geldi sadece direkt de arkada durdu yani. Ne yaptı ki çocuk sanki?
Geri gösterdi.
Yengeye Elif dedin usta.
Hayır kız niye şu an hiçbir şey yapmıyor? Bu niye burada avelevel değil? <laughs> Ben onlara da anlam veremiyorum.
Kasları var yalnız ha.
She say, do you love me? I tell her only partly. I only love my bed and my mom. I'm
Ya oğlum sen tek yumrukta alırsın ki bu çocuğu.
Bir şey diyeceğim Allah aşkına, bir tane
Ha.
Ya.
vursa
Ha.
Bu Hebele Hebele gece kulübüne girmeye çalışıyordur ama giremiyordur.
bir tane vursa yerde kalacak.
Yaşından dolayı. on yedi yaştan dolayı girmiyor. Arkasına abisiyle beraber gidiyor.
Oğlum Mehmet'e bu arada söyleyeyim mi? Mehmet'e net kimlik sormaz kimse.
Bir şey söyleyeyim.
Mehmet'i gören herhangi bir insanın kimlik sorma ihtimali yok Mehmet'e.
Sen beni
Bana soruyorlar mesela bazen. Gittiğim yerlerde.
bak, benim fizik biraz toplandı bir de şimdi gelsinler de geçirmesinler beni hadi.
Aga be. Aga be.
Hadi bakalım ha.
Allah Pelin ablamı ararım bak, Mansur Yavaş'ı tanıyor ha.
Kardeşim onların
Yani ne diyeceğim ben Mansur Yavaş'a? Bir şey mi diyeceğim? Ya pardon bizim çocuk pavyona girecek de sevgili başkanım.
Bilmiyorum ki. <laughs>
He kapıda kalmış. He başkanım onu bir pavyonun kapısından bir aldırabilir miyiz mi diyeceğim adama. Ne diyeceğim ben? Deli midir ne?
Hayır
tamamıyla böyle
<laughs>
maksat
diyeceksin.
Allah.
maksat öyle şey yapmak, söylemek yani.
Bunu rica ediyormuşum. Böyle bir saçmalık olabilir mi Mehmet? Ne oldu? Kızın karnı mı ağrıyor? Okey, başkasına gidip anlatacak.
Kızın karnı acıkmış, parası yok.
Evet.
Su satma evresine nereden geçti? Ben onu <laughs> hikayede o kısmı kaçırdım.
Ben de anlamadım bu arada.
Şimdi bir dakika, çocukla konuştu. Çocuk param yok dedi. Değil mi? Çocuk param yok. O da parası olan birine gitti.
Bu çocuk onu seviyor.
Aynen, çocuk onu seviyor ama parası yok.
Anlatan. Ha evet. Tamam.
Sonra parası olan birine giriyor, dayak yiyor.
Sonra
Hayır
Sanırım böyle.
su nereden satıyor?
be.
Parası yok, sana su aldı.
Büyük ihtimalle darbe yedikten sonra beynini kaybediyor. Su satmaya başlıyor. Bilmiyorum, öyle bir şey olabilir.
<laughs> Bir Allah aşkına ya yani.
Beynini niye kaybediyor be, anlamadım.
Oğlum ne bileyim belki.
Nasıl bir çıkarım bu?
<laughs>
Ben diyorum ki parası yoksa su alacak parayı nereden? Bu da diyor ki belki beynini kaybetmiş olabilir. <laughs> O yüzden ne? Beynini kaybedince bedava su mu verdiler? Karnım aç diyor, bakıyor. Bu üstüne niye siyah bir şeyler sürmüş onu anlamadım, yüzüne gözüne. Evet. Kafasını hiç vurmuyor Bilal. Senin teori yattı.
Bak bunları da ekiyor.
Aa
Hadi
He.
keriz.
be.
Keriz. Kerize bak. Kerize bak.
Artı su satamazsın.
Salak lan bu.
Kerizlik lan bu.
Su sat.
Aa bana ne ya? Bana ne kardeşim? Enayilik ki kimse kusura bakmasın. Millet acaba altına şey yazan oluyor mudur ki bu TikTok'ları? İşte sevgi be. Ne yaparsa yapsın günün sonunda yine onu affediyorsun. Yine insanın kalbi kaldırmıyor.
Aga be.
Mesela Mehmet'im, duygulanıyor musun sen böyle şeylerde?
Çok. Benim gözlerim doluyor böyle. İçim böyle kıpır kıpır oluyor. Tüylerim diken diken oluyor.
Değil mi?
Resmen diyor ki bir daha izleme böyle şeyler yani. O derece.
Sen mesela birisi sana böyle bir şey yapsa, işte sen diyelim ki işte paran yok.
He. Tamam.
İşte diyor ki Mehmet diyor karnım aç diyor. Sonra sen gidiyorsun ve bakıyorsun ceplerin bomboş, ceplerini gösteriyorsun.
He. Tamam.
Sonra gözünün önünde gidiyor zengin bir çocukla sevgili oluyor. Sonra zengin çocuk
Mehmet de arkasından gider
Tamam.
bırakıyor. Yıllar sonra onu su satarken görüyorsun.
kuması olur.
Yanında da böyle e, bir önden Barbara Palvin'e, arkadan böyle e, Shakira'ya benzeyen iki tane kadın var. Ne yaparsın?
Bir şey diyeyim mi? Ben hayatta gitmem. Barbara Shakira anasını satayım.
Ha, var ya ben böyle şıngır şıngır çift telli oynuyor oynuyor yanından geçerim.
Bitti.
Tebrik ederim işte bakın.
Ya.
<laughs>
Ama olayı yanlış söyledin ki. Barbara Shakira dedi, çocuk bitti zaten Barbara Shakira'ya. Sen onu farklı anlatsaydın, deseydin ki yanında deseydin kim olabilir ki?
Ne diyeyim?
Yanında başka birileri olsun ebele.
Tam yanında, tam yanında ben varım Mehmet. Ablamla yürüyorsun.
O zaman
Asla
Yanımızda da kız var.
<laughs> bak.
gözümle bile bakmam. Bir şey söyleyeyim mi?
Aferin.
Dönüp böyle bakmam bile.
Aferin. Aferin ablacığım. Heh.
Ya ayakkabılarına ne oldu bunun? Ayakkabı, ha, ayakkabılarını satıp su aldı o zaman.
He, aa evet.
Okey. İşte şimdi oturdu abi.
Lan ikinci el ayakkabı alınıyor mu ki?
Okey.
Harbi ya satılıyor ya pazarı var ya.
Oğlum ne bileyim belki şey yapmıştır, camiden ayakkabı çalmıştır, satmıştır. Ben mesela hiç onları düşünmemiştim.
He.
Bir dönem çok popüler bir meslekti çünkü camiden ayakkabı çalıp satmak. Yanılıyor muyum?
Benim bir ara terliğimi çalmışlardı ya.
Allah'ım çok şükür cuma namazından hiç gitmedi. Ben benim hiç cuma namazında çalmadılar aga çok şükür. Her
Abi bir de kırk
<laughs>
namazda kılınışı dua ediyordum.
dokuz numara yani.
Babam terlikle gidiyordu. Yazık, onunkini hep çalıyorlar. <laughs>
<laughs>
Aga peki bir şey diyeceğim.
Ha bu da
Neden hep tight'la çekiyorlar? Bunun niye fark yani farkında mısınız?
Kardeşim tight olmadı mı giremiyorsun. TikTok'un kapısından içeriye giremiyorsun.
<laughs> Neden?
Yasak var TikTok'ta.
Ay o dikkatimi çekti çünkü hepsinin altında tight var.
TikTok uygulamasına giriyorsun, hesap oluştura tıklıyorsun. Diyorlar ki tight'ın var mı diye kutucuk var orada, onu işaretliyorsun böyle. Kadın erkek fark etmez.
seçenek sunuyorlar böyle.
Bir şey söyleyeceğim ama bu arada. Tight dünyanın en rahat şeylerinden bir tanesi. Belki ondan da
Hayır rahatlığından
Tam onu
olabilir.
değilim.
söyleyecektim bu arada.
Ha- Ben de tight kullanırdım zaten de. Ama şeyden bahsediyorum.
Bunu hiç sormadık ama niye söyledin acaba yani?
Her videoda tight giyiyorlar.
Çünkü.
Evet yani.
Rahat diye, rahat diye kullanırdım. Allah Allah çok rahat.
Peki.
Ben hiç giymedim.
İki
Sen tight mi giyiyorsun Bilal?
Kim?
Sen.
Ş- Evde, sadece evde. Ş- <laughs> Sadece evde abi.
Oo, bir gün sokakta giy de bir, bir gün bir sokakta giy de bir götüne bakalım <laughs> falan diyormuş.
Sokakta <laughs>
<laughs>
Ya yok, tight gerçekten aşırı rahat ama ya. Harbiden çok rahat. Sen bilirsin prenses. Ne oluyor ya?
O benim her şeyim, sie
O benim.
Benim her şeyim bir sigara.
<laughs> O benim yaşım. Zifa hoşun. Ne oldu şimdi? <laughs>
Ya ne alakası var lan?
Bak sinirlendi, bir yerleri kıracak şimdi.
Ne yapıyorsun?
Benim, du bist die Einzige, dedim.
Taytı geçiyor biliyor ya.
Partly, I only love my bed and my mama. I'm
O reis.
Ya kardeşim bir dakika, şimdi bu kız böyle üşümüyor. Sizin orada götünüz mü dondu gerçekten? Of Çağatay ya. Sana inanamıyorum gerçekten.
Atay.
Bak işte sağdaki Çağatay.
Ben de diyorum Çağatay dün gece nereye gitti ya? Ulan var ya.
Ha, vallahi Çağatay'ımı git böyle A V M önlerinde bulursun hemen ha Çağatay'ımı.
TikTok çekmeyi.
Çağatay'ım hep oralarda.
Tabii böyle köşe böyle duvarlarda.
<laughs>
Yalnız bir çare, ah sensiz olmaz ömür senden ibaret.
Niye vuruyorsun ya?
Ah sensiz olmaz, dört yanım virane.
Aa, Drama Queen.
Ah sensiz olmaz, evim sensiz harabe.
Yani kral.
Ne güzel yatacaklar.
Oy Allah çok şükür ya Rabbim. Az önceki kız Harun gibi değil miydi bu arada? Böyle sadece ayağını dokundu ve yere yapıştı. <laughs>
<laughs> Abartma seviyen.
Bak sen kim?
Ya bu look'ları kim öneriyor ya? Allah aşkına abi ne, kim öneriyor mesela? Bunun altına bunu giy, bunun üstüne bunu geçir. Kim öneriyor abi?
Vallahi bilmiyorum da bu TikTok'ta nasıl giyiniyorlar bilmiyorum. Büyük ihtimalle giyim dersi vermek için TikTok'a girebilirim.
Ha, evet ya. Çünkü benim Bilal'im bu arada yani alakası yok bu böyle insanlar böyle giyinmekmiş etmekmiş. Hiç. Bilal böyle tam tersine çok şey giyinir mesela.
Ayıp.
Bilal zaten aşırı e, cool giyiniyor. Her şeyi geçtim.
Ama gerçekten.
Böyle alta kot.
Tabii.
Bak.
Üste pantolon, ay şey pantolon diyorum.
Kesin Instagram geliyor. Dedim abi kesin
Çok
Gömlek.
Instagram geliyor.
çok cool giyiniyor ya.
Ben biliyorum.
Yani giyim dersi, ben diyorum ki Bilal gitsin ve giyim dersi versin bu insanlara.
O gömlekli fotoğrafı aynen he. Bak. Yıkılıyor ya. Şu an eridim. Bak dondurma bile
Kanka
Abi bir sen giyim
dayanamadı.
arkamda deniz var.
dersi verilsin ya.
Deniz var.
Yani TikTok'a girilsin, YouTube'a girilsin, giyim dersi verilsin artık bu adam tarafından ya.
Moda yayınları ne zaman başlıyor Bilal Aşko?
Kardeşim.
Ne olur bize bir tavsiye ver.
Ya,
Allah adı verdim ya. Yani bakar mısın?
ama bunlar eski fotoğraflarım.
<laughs> Fotoğraflarım.
Bunlar eski fotoğraflarım.
<laughs> Ne olur artık ya.
Bunlar eski. Bunlar eski. Benim genel hayattaki giyimimi bahsediyorum ben.
Evet.
Bunlar değil.
Evet, nerede o sildiklerin? Nerede o sildiklerin ha?
Sildiklerim. Ben bir, bir şey değil mi? Ben daha Twitch yayına başlama. Oralara girme. Girme oralara.
Gir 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 oralara gir.
Oo.
Allah Allah.
Oralara girme.
Erkek dediğin.
Şimdi herkes susacak, bir pqueen konuşacak.
Vallahi.
Bir dakika, aşağıda ne yazıyor hemen söyleyeceksin on saniye içinde.
Bir şey değil mi? Ben bunun ç- şeyini unuttum. Bunu bak, diyor ki.
Hadi.
Aa, vallahi unuttum. <laughs> Yemin ediyorum unuttum.
<laughs> Ay Allah seni ne yapmasın ya.
Ama diğerini söylerim. Ama diğer fotoğraftakini söylerim.
Salak söyleme, onu da ben
Bunu unuttum.
Ya erkek.
istemiyorum. Onu da ben istemiyorum.
<laughs> Ne oldu? Ne oldu?
Bak şu hareketlere bak ya.
Yalan değil o söz.
Giyim dersi versin abi ne olur. Çünkü hani diğerlerinden aşırı farklı benim bir. Bak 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 bak. Bak hele bak Bilal'ime bak.
Yalnız bir şey değil mi? Oradaki ne İskender mi siz var ya?
Oğlum ne onlar lan bu arada?
Neyse ya.
Ezme falan var canım, aşırı çekti şu anda.
Bir şey değil mi? Hatay medeniyetler kardeşim oralar. Orası Hatay, Antakya. On, bir şey değil mi bu arada? Masanın o kadar donatıldığına bakmayın.
Yani bunu İstanbul'da da yersin ki ne?
Bu, ama bir şey diyeceğim. İstanbul'da da yersin de o masa maksimum elli lira falandır.
Kaç sene önceymiş? elli dört hafta önce elli liraymış.
Hiç para değil çünkü Hatay'da mezeler. Mezenin tanesi on lira, on iki lira falan.
Bak gördünüz mü Bilal'imi işte yani. Bilal'im ve Aga aga Bilal Bey kariyerinden şey olmadan önce.
Oo. Basket vay be.
Mambat. Aga şu formayı görmeyeyim ya.
Ne seni üzmeyeyim şimdi. Tamam seni üzmeyeyim şimdi ben.
O formayı görmeyeyim.
Gördüğünüz gibi Bilal'in buradakilerden aşırı farklı, aşırı karizma, çok daha presentable giyiniyor kendisi.
Tabii ki.
Peki. Birine benzettim lan.
Ne oldu ya?
Anlamadım ki.
Ah sensiz olmaz, evim sensiz harabe.
Bilmem olamam.
Ah sensiz olmaz, gönül yalnız bir çare.
Yani bir çaba göremiyorum ben.
Ne göremiyorsun?
Tutuyor böyle. Çaba falan göremiyorum yani. Ne güzel şey yapıyorlar böyle, video çekiyorlar ediyorlar, uğraşıyorlar böyle. Bizimkiler şey yapıyor sadece. Genel olarak bu arada kendi görüşümü belirtiyorum.
Evet.
Yani alıyor eline böyle birini ya da işte fark etmiyor kimse. Bakışıyorlar, şarkı çalıyor, yürüyor.
Evet. Bence bu işe giriş.
Bu da izleniyor.
Bence bu işe giriş. Sana bir tavsiye.
Hayır ben de böyle bir çekip ben de mi kitleye uysam acaba, şey yapsam bir tane.
Bence uy.
Ben bir gireyim ya.
Bak bence uy. Benden sana tavsiye.
Ben bir...
Ben sana tavsiyedir bu. Ne oldu şimdi?
Burada diyor ki fotoğrafımı çek diyor.
Kendi çekmiş.
Neyi çekmiş lan? Neresini çekmiş? Sapık!
Wow, kızın resmini çekmiş. Kızdan habersiz. Bir de bunun üstüne şey mi yapıyor şimdi? <laughs> Bak ne yaptım. <laughs> Mi yapıyor? Oy.
Cezası üç beş yıl arkadaşlar, dikkat edin.
Var bu arada. Evet gerçekten cezası var bu arada. Çünkü bu da tacize giriyor. İzinsiz görüntü alamazsınız bir insanın görüntüsünü.
Hmm, cezası üç ile beş yıl arası.
Mesela ben vlogla gezerken kamerayı sürekli böyle gıdımın altında tutmamın gerçekten yegane ve en önemli sebeplerinden bir tanesi o.
Silivri soğuktur yapmayın.
Hani millet hani görüntüye girmesin. Rahatsız olur çünkü bak ben ne bileyim belki birisi ailesinden kaçıyor. Nereden bileceğim ben? Belki belalısı var peşinde ondan kaçıyor.
Düş-
Nereden bileceğim?
Yani.
Bilemezsin ki ama oğlum Türkiye'de yaşıyor yani.
Düşünsene harbiden şey oluyor.
Bu harbi oluyor değil mi?
O kadar ihtimal dahilinde ki bu arada böyle şeyler.
Çok
Vallahi dur.
Ne oldu ya? Önünüzden geçiyor sadece kız ya. Ne bokum oldu şimdi?
Bak gülüyor bile bak.
Ay böyle anlat.
Anlatıyorum.
Ben bu kadar toksik ilişki güzellemesi yapılan başka hiç yer görmedim ya. Bak hareketlere bak. Bak hele. Ne yapıyorsunuz lan? Sıkın da kurtulak hep beraber ya.
Ya Allah sıksar da Allah aşkına vallahi bir.
Ya sıkın da kurtulalım ya.
<laughs>
Gerçekten ben şu an bıktım herkesten ya.
Bu şey değil mi? Spider-Man birbirini gösteriyor.
<laughs>
<laughs>
Evet bu da sıfır bir Adana şeyi fragman.
Aa ben şey zannettim. Hani kızı siktir edip ikisi öpüşecek zannettim ben.
He, ben de
Hiç bek...
ben bir an elinden tutup böyle dansta hani şey yapıyorlar ya, böyle eğiyorlar ya, öyle yapacaksın.
Şu an orada ne oldu peki onu anlamadım. İkisi sarılıyordu, çocuk geldi falan.
İki sarılıyor çocuk.
Ne oldu? Ben de ben de öyle böyle yani haşin bir öpüşme gelecek gibi bir hissiyat geldi mesela bana.
Eski sevgilisi olabilir mi?
Niye öyle olmadı ki?
Ama kız işten sarılmıyor bu arada. Bu ilişki olmaz.
Diyorsun.
Ne yapacak abi Allah aşkına?
Aa. <laughs> Aptal.
Hiç işten sarılmamış.
Sen de yani.
Ya TikTok izliyoruz şu an. Ne içten sarılması bekliyorsun ya?
Vallahi billahi sen.
<laughs> Kardonun içi patlar. Woo. Run run.
Do you love me? I tell her only partly. I only love my bed and my mom. I'm
Hey!
Oy.
هنا معاك بدعي من جوايا تجمعني الأيام دي، ربنا يقبل دعايا، عايشة حالة حب معاك.
Ne bu hareket şimdi Mehmet? Sen bilirsin.
Şimdi ya burada o işte oturacağı yeri temizliyor, toz moz bir şey vardır diye. Bu da gidiyor işte kıyamış. Aa sen benim şöyle bir şey mi yaptın?
Ha.
Uvu falan yapıyor. Onun elini böyle temizliyor.
Ha, elini mi temizliyor?
He, öyle birbirlerine.
Ha, tamam. Ha.
Ya Mehmet Ali yapma böyle şapşik. Anlatın böyle.
Ya, bu Mehmet Ali yalan yaşadı. Nasıl tatlı bak, her şeyi biliyor. Yapar mısın böyle bir şey sevgiline ileride?
Mehmet Ali.
Senin sevgilin var mı Mehmet?
Ya hayır ben tek tabanca devam ediyorum.
Aga.
Oğlum daha bir hafta önce var dedin lan.
Mehmet?
Hayır abi ben öyle bir şey söylemedim, yalan.
Mehmet?
Oğlum ben de senin hızına yetişemiyorum ha.
Bir şey söyleyeceğim.
Bir gün var, ertesi gün yok.
Ben bak ee, bayağı bir
Mehmet?
E, e, e.
Tam şu an kameranı aç.
uzun süre oldu. Bir şey söyle.
Tam şu an kameranı aç.
En son
Tam şu an kameranı aç. Kameranı aç çabuk. Yüzünü görmem lazım. Çabuk. Aç kameranı.
Yalan söylemiş
Ne
Mehmet Ali?
belli.
oldu ya?
Mehmet Ali?
Dur tombul çıktım dur efendim.
Ha, şu an seni görüyorum. Anlat.
Niye?
Ne demek neyi?
Sevgilini anlat Mehmet Ali.
Herhangi bir ilişkim yok.
Mehmet Ali daha geçen hafta var dedin harbiden. Harbiden bir soruyorum var, ertesi gün yok diyorsun.
Hayır abi.
Bir soruyorum var, ertesi
<laughs>
Bana doğru söyle.
gün yok diyorsun.
Hiç.
Hı, çabuk sana bakıyorum.
Cidden yok.
Dur chat'tekiler anlar. Ben anlamasam siz anlarsınız. O kadar insan salak olamayız.
Tamam anlasınlar.
Ne sen geçen hafta sevgilin mi vardı Mehmet Ali?
Hayır.
Sürekli anlatıyordun ya.
Mehmet. Mehmet ben o gülüşü biliyorum Mehmet.
<laughs> Hayır yok. Yok abi
Konuştuğun biri var mıydı
Ya oğlum sen.
olsa bir şey efendim hayır yok.
Mehmet? Efendim? Ö, ben anladım. Ben aa yandım.
Bir şey söyleyebilir miyim? Bak ben günümü anlatıyorum.
Yandım ha dostlar.
Bir saniye, bir saniye.
Bana hiçbir şey anlatmıyor.
<laughs>
<laughs> Kimler bana kolonyalar döktü.
Bak benim görüştüğüm biri olsa zaten gelir söylerim.
Ah.
Niye söylerim ki?
Bir şey diyeceğim.
Herkesin haberi de olur.
O soruya ne cevap verdi Mehmet Ali? Şey dedi ya, ne zamandır ne zamandır yok dedi.
Hangi soruya?
Kaç gün dedin sen ona?
Ay kolumu
Sen aydır
Ne ya? Kaç?
ovun chat.
uzun senin için
Allah aşkına elimi kolumu övün. Övün diyorum ovun.
hayır.
Bittim ay bittim ay kolumu övün.
Mehmet Ali'nin uzunluk anlayışı ne onu merak ettim. Bayağıdır yok dedi. Uzun süredir yok dedi. Bir hafta önce vardı.
Tamam.
Oğlum bir hafta önce olan şey
Kardeşim bir hafta önce ne zaman ben sana ne zaman böyle bir şey...
Ee, senin için bir hafta Ay, senin üzerine niye oynayayım oğlum?
Şu an benim üzerime oynuyor. Bir şey söyleyeceğim. Benim üzerime oynanıyor şu an.
İlla mesajlarımı açayım ortaya Mehmet Ali.
Öyle bir şey olmaz abi. Aç. Ya da dur açma bizim özelimiz şey.
<gasps> Aa Mehmet inanamıyorum, bir de yalan da söylüyor üstüne. Çık şuradan gözüm görmesin seni.
Ya üf.
Çık şuradan gözüm seni görmesin.
Ya ı, ama bir şey söyleyeceğim. Üzerime oynanıyor.
Üzerine mi oynayalım?
İnanamıyorum sana Mehmet.
Ge- genç adamsın Mehmet Ali, olacak tabii kız arkadaşın.
İnanamıyorum. Sakin değilim şu an.
Yok abi benim kimsem yok.
Olacak ama bize söylemeden, bana söylemeden mi olacak?
Benim.
Ama ama böyle bir haftada bir olmasın kardeşim. En az bir ay yap bari o. Bir, bir ay olsun artık. Her sorduğumda bir hafta sonra yok diyor.
Bana söylemeden mi olacak? Bana anlatmadı.
Ama yok yani.
Sus! <laughs> Konuşma daha fazla. Elimden kaza çıkartma.
Bak ne güzel şey yapıyor, tozu alıyor, görüyor musun? Ne güzel böyle elini şey yaptı, gördün mü abla?
Görüyorum. Görüyorum.
Tamam.
Tamam.
Görüyorsun Salim chat işte.
Tamam.
Gonzalo Topor'da hoş geldin. Lisacık, Bay Kartal efendim, Eceman hoş geldin. K V P S T hoş geldin. Kare Armedillo hoş geldin. Mira G X L D sefa getirdin. Ayberk yirmi altı sıfır yedi, Beren sıfır altı, Mert hoş geldin. Psycho Pompe-, Pompei hoş geldin. Minik Çift sefalar getirdin. Hazer yirmi bir efendim. Mustafa iki yüz altı, B B Cute, Rosaline hoş geldin. Mert sefalar getirdin. Ee, Hiyangi Allah aşkına siz söyleyin chat. Bak siz söyleyin chat, ben bir şey demeyeceğim. Bak onlar anladı. Onlar anladı. Püh, sana yazıklar olsun. Firdevs Çelik hoş geldin. Nova dört yüz otuz üç, Çınar Melike efendim, Esponiti hoş geldin. Onur Online, Melek R D, Muhammed sıfır bir G R efendim, daha bir sürü kişilere abone hediye etmiş. Çok teşekkür ederim. Hasan sıfır altı Ankara, bak görüyor musun? Benim yerime onlar çıkıyorlar sana. Benim yerime. Vibar hoş geldin. Edebileceği sen zaten oraya okumuşum. Çok çok teşekkür ederim efendim. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
تتكرر تاني وبعيش.
Uysan, benimle aynı rüyaya uyansan, güneşime çiçek olup açsan, benim güzel yüzlü papatya.
Aa, görüyor musunuz?
Aa, çok güzel.
Gel hadi.
Aa.
En sevdiğim TikTok bu oldu. <laughs> Müthiş.
Aga be.
Yavaş tükürün lan, yüzüme geldi.
Müthiş. En sevdiğim, en beğendiğim TikTok bu bundan sonra. Bu. Bundan sonra bu.
Benimle aynı rüyaya uyansan, güneşime çiçek olup açsan, benim güzel yüzlü
Böyle çekin abi.
Helal lan çocuk.
papatya.
Helal çocuk sana.
Gel hadi gemilere ya.
Bu aşkımıza.
Bak ya Çağatay'a bak.
Her yer karanlık ama korkma, sarıl bana sevgilim yazdım.
Çağatay'ımın ekmeğinde.
Kardeşim Dilan nerede?